Merhaba arkadaşlar. Bugünkü tarifim ketojenik simit. Evet, malzemelerimiz susam, çiğ badem. Siz bunun yerine çiğ fındık, çiğ ceviz de deneyebilirsiniz. Chia tohumu, isterseniz keten tohumu da ekleyebilirsiniz. Labne ve şekersiz krema. Siz krema peynir de yapabilirsiniz. Krem peynirlerle de güzel oluyor. Ve sekiz on dilim kaşar peyniri, tam yağlı olmalı. Ben daha önceden chia tohumunu biraz suda ıslattım. Öyle ekleyeceğim. Şimdi tarifime geçiyorum. Evet, bademleri öğütüyorum. Gördüğünüz gibi. Yaklaşık yirmi gram falan çiğ badem öğüttüm. Devam ediyorum. Şimdi de susamı ekledim. Öğütüyorum. on gram susamı da öğüterek ekledim. Daha sonra ıslatmış olduğum chia tohumunu ekledim. Jöle kıvamını alıyor. Ama vaktiniz yoksa direkt chia tohumunu da aynı susam gibi öğüterek ekleyebilirsiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi labnemi yaklaşık on beş gram falan labne, iki tatlı kaşığı da şekersiz kremayı da ekledim. Şimdi de en son dilimli kaşar peynirlerini elimle parçaladım. Sizdeki dilimli değilse isterseniz robottan yardım alabilirsiniz, rendeleyebilir. Ben elimle çok rahat parçaladım. Tam yağlı dilim peynirleri kolay oluyor. Ee, dediğim gibi keten tohumu falan da ekleyebilirsiniz. Artı bir yumurta da kırabilirsiniz içine. Ee, mantık hep aynı. Yeter ki ketojenik beslenmede neler yenilebilir bilelim ve öğrenelim. Evet, makrolarımıza göre tüm malzemelerimizi hazırladık ve şimdi yoğuracağız, karıştıracağız. Gördüğünüz gibi yoğuruyoruz. Ben önce kaşıkla karıştırdım. Evet, çok güzel oluyor. Yoğurmaya devam ediyoruz. Kıvamını göstereyim arkadaşlar. Çok güzel. Bu şekilde olacak. Siz isterseniz hatta tahin bile ekleyebilirsiniz. Tahinli simit de olabilir.
Evet, ketojenik simit tarifime devam ediyorum. Şeklini nasıl veriyoruz? Görüyorsunuz. Önce yuvarladım. Sonra böyle uzun uzun yaptım. İster ince, ister kalın yapabilirsiniz. Ben bu incelikte, bu kalınlıkta yapıyorum. Evet. Bakalım benim malzemeden kaç tane simit çıkacak arkadaşlar. Evet, devam ediyorum. Şöyle yapıyoruz. Hemen birleşiyor zaten. Bunu isterseniz şöyle de yapabilirsiniz. Bir tane yuvarlak alıyorum. Gördüğünüz gibi. Bunu böyle yuvarlıyorum. Bu sefer simit şekli vermeyeceğim. Bir tane böyle yuvarlak. Ketojenik ekmek haline de dönüştürebilirsiniz. Simit şekli şart değil. Dediğim gibi çok kolay. Bunu böyle koyuyorum ve çok kolay şekil oluyor. Ben tepsimi tamamlayayım. Benim malzemelerimden yaklaşık altı yedi adet e, simit çıktı ve küçük minik bir ketojenik ekmek yaptım. Ve üzerine de susam, çörek otu falan koydum. Sizler isterseniz yumurta sarısı da sürebilirsiniz. Çok leziz oluyor. Şimdi yüz seksen iki yüz derece ısınmış bir fırına koyuyorum. Sağlıklı ketojenik simitlerimiz de hazır. Gördüğünüz gibi bir tane de ketojenik ekmek yapmıştık. Simit şeklini vermemiştim. yüz seksen iki yüz derecede on beş dakikada pişti. Bunlar beş dakika beklemeli. Simitlerimin sunumu da hazır. Hepimize afiyet olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.